İhtiyaç var mı yok mu? Erken genel seçim olsun mu olmasın mı?
Orada oturup da bu garibanların maaşlarını, vergilerini alıp da maaş yemeleri değil. Şu insanlarla biraz ilgilensinler. Bak benim, ben buradayım. Şahsım burada. Telefonumu da vereyim sizlere. Bak evimde ekmeğim yok. Bir tane ekmeğim yok. Bunlara onlara.
Niye efendim, geliriniz yok mu?
Beyefendi ben de diyorum ki devletime beni araştırsın, alsın, buradayım. Neyim varsa bana o zaman suçum varsa beni idam etsin. Burada etsin, halkı da toplasın, örnek olsun millete. Biraz
Abi niye idam etsinler? Senin suçun ne ki idam etsinler?
varsa suçum diyorum, idam etsin. Ben kabul ediyorum, imzamı veriyorum. Deli filan da değilim. Ben bugün devletin beynelmilel bir personeliyim ama bak.
Vatandaşısın, personeli değil, vatandaşı.
Bir gün çalışmamışım. Ben ne yiyeceğim?
Niye hiç çalışmadınız mı hayatta? Birikiminiz yok mu?
Beyefendi ben de diyorum kimliğimi alın, girin, her şeyime girin. Devlet şifremi de vereyim. Madem ben yalan konuşuyorum, buyurun.
Yok yalan demedim, öğrenmek için soruyorum efendim, ben öyle bir haddim değil.
Alın. Benim Allah'a can borcum var. Neden bu vatanın evladıyız da peki bize sahip çıkmıyor bunlar? Ne iş yaparlar? Bunlar oraya niye getirdi?
İşte nasıl siz Yardımlaşma Vakfı'na başvurdunuz mu kaymakamlığa? Ne diyorlar?
Efendim belediyeye gittim. E, kimse yok. Ben kıraatiye kayıtlıyım. Oraya da gidip kıraata kayıtlıyım.
Nereye kayıtlısınız? Esenyurt Kıraç, evet.
Evet. Oraya da gidip gelmeye param yok. E buyurun meydana. Kaldık. Bir bu yanda bir bu yanda.
Bu kadar basit diyorsunuz efendim, öyle mi?
Efendim yok.
Ekonomi kötü.
Yok.
Peki diğer soru, yarın seçim olsa hangi partiye vermeyi düşünürsünüz?
Ülkemize hayırlısı neyse o gelsin.
Sizin ve devletin ekonomisi. Biraz önce ekmek alamıyorum dediniz, daha ötesi yok.
E devlete ben vereceğim ki devlet de bana versin. Ben ne verdim devlete? Bir şey vermedim ki.
Veremedin, yok ki veresin.
E yok o, o zaman çalıştırsın beni, benim paramı alsın yesin. Ben istemiyorum, hiç istemiyorum. Bismillah istemiyorum. Beni bugün çalıştırsın.
Peki amca kime haykırmak istiyorsun? Mikrofon sende, soru yok. Kime haykırmak istiyorsun?
Ben oradaki kaç tane milletvekili varsa hepsine söylüyorum bunu.
Ama şu an burada bence Esenyurt Es Esenyurt Kaymakamlığı'na seslenip adresini ver, sana yardım etsinler.
Onları oraya bostan kabağı mı diktik?
E söyle Esenyurt Kaymakamlığı'na ne istiyorsun?
Beyefendi ben de diyorum size ki bu yok diyorum ki gideyim.
Yok işte seslen burada, onlar dinliyor bizi.
Ha Hasan ha Kel Hasan. Senin anan Hasan.
Çözüm yok diyorsun.
Benim adım Hasan yine abi, başka bir şey değil ki.
Çözüm yok diyorsun. Teşekkürler.
Kime ne diyeyim?
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Telefonumu vereyim.
Yok bize vermene gerek yok. Sen